Dinler Tarihi serisinin yeni bölümü olan Türklerin Kadim İnancı Tengriciliğe hoş geldiniz. Bu bölümde birlikte atalarımızın bu inancı nasıl benimsediklerini, hayat tarzları ile bu inancı nasıl ilişkilendirdiklerini, onun mitolojisini ve kanunlarını nasıl oluşturduklarını inceleyip, nihayetinde Türklerin Tengri dininden İslam'a yaptıkları dramatik geçişin nedenlerini araştıracak ve bir kez daha günümüzde pek çok kişinin benimsemeye başladığı Tengri inancının özünü anlamaya çalışacağız. Gerçeği Bul'a hoş geldiniz. Tengri, kelime anlamı olarak gök ya da tanrı anlamlarına gelen bir sözcük ve Türkler için en önemli, en kutsal varlığı sembolize eden bir kavram. Bunu anlamak için de eski Türklerin hayat tarzlarını biraz gözümüzde canlandırmamız lazım. Şimdi tabii ki bu videoda bildiğimiz tarihi baz alarak bir anlatım yapmak durumundayım. Yoksa Türklerin esas tarih öncesi soylarını incelersek iş uç tarihe girecek ve konu dağılacak. O sebepten biraz daha ayaklarımız yere basar şekilde inceleyeceğiz. Tengri inancı karşımıza ilk olarak tarihte M.Ö. 2500 yıllarda Proto-Türk denilen kavimlerde çıkar. İnancın ilk olarak nereden temel alarak çıktığı konusu bir muamma. Eğer gizemli tarihi seviyorsanız Mu kıtasındaki tek tanrı inancından geldiğini iddia edenler olduğu gibi tam tersi normal elle tutulur tarihi verilere göre de bir çeşit pagan tek tanrı inanış karışımı olduğunu iddia edenler de var. Ama net bir şekilde kökenini bilen yok. Öncelikle o zamanlar yaşayan bir Türk'ün gözünde bu inancın sembolizmine biraz girelim. Göçebe hayata sahip bir Türksünüz ve ömrünüz mevsimlerin döngülerini izleyerek Asya'nın uçsuz bucaksız düzlüklerinde geçiyor. Gördüğünüz manzara mavinin ve yeşilin bir dansı gibi. İşte Türklerin bu yaşayış tarzı onların aşina oldukları görüntülere ve renklere özel anlamlar yüklemesine sebep olur. Mesela göğün rengi olan mavi, gök tengrinin rengidir ve kutsaldır. Bu sebepten mavi rengin hayat ile olan ilişkisi önemli bir yer tutar ve su da bu sebepten Türkler için son derece kutsaldır. Hatta pek çok Türk devletinin bayraklarının da mavi renkte olması bu kutsiyetin bir nişanesidir. Tengri inancındaki diğer önemli sembollerden bir diğeri ise dağlardır. Bu doğal oluşumlar düz vadileri gök ile birleştiren bir aracı olarak görülürdü ve bu sebepten ilahi yolculuğu sembolize ederlerdi. Kamlar yani şamanlar çeşitli ayinleri özellikle dağ eteklerinde yaparak Tengri ile daha iyi bir bağ kurulacağını bize göstermişlerdir. Burada madem konusu açıldı araya girmek istiyorum. Tengri inancı ile şamanizmi ortak görenler oluyor. Halbuki bu pek de doğru değildir. Evet, şamanlar Tengri inanışında Mısır'daki rahipler gibi kutsal ayinleri organize eden bilge kişilerdi. Ama şamanizm bambaşka bir şeydir. Ve Tengricilik diyeceğimiz inanca Jean-Paul Roux ve Bahattin Ogel gibi araştırmacıların kitaplarındaki bilgilere göre milattan önce binli yıllarda dahil olmaya başlamıştır. Yani Tengri inancının kökenlerinde aslında şamanlık yoktu. Her zamanki gibi dinlerin doğal bir evrimi sonucu insan bu aracıyı dine dahil etmiştir.
Devam edelim. Doğal oluşumların yanı sıra Tengri inanışında hayvanların da son derece önemli sembolik anlamları vardı. Özellikle kurt, kartal ve atın. Türkler kurtları her daim ataları olarak görmüş ve bu hayvanın yaşayış tarzını, sosyal yapısını, hatta savaşma tarzını bile kendi sosyal düzenlerinde kullanmışlardır. Kartal gökyüzünde dolaştığı için Tengri'nin habercisi olarak sembolize edilmiş ve at ise haliyle göçebe bir ulusun en önemli yardımcısı olarak görülmüştür ve dost olarak nitelendirilmiştir. Öyle ki bir Türk öldüğünde mezarına en sevdiği atı da gömülürmüş ki öteki hayatta da dostlukları, yoldaşlıkları ilelebet sürsün diye. Tengri inancında benim dikkatimi çeken iki nokta var ve bunlar dünya mitolojisiyle son derece sıkı şekilde bağlılar. Bunlardan ilki Türklerin kurttan türeyiş efsanesi. Şimdi bu olayı klasik anlatımı ile ele alırsak, düşman saldırısı sonrasında tüm kabilesi yok edilen bir Türk çocuğunu bir anne kurt kurtarır ve onu besleyerek, büyüterek yeni bir Türk kabilesi kurmasına ve Türk soyunu devam ettirmesini sağlar. Aynı hikayeyi Göktürklerde de görürüz. Bumin Kağan savaş sonrası tek başına kalan çocuktur ve bir dişi kurt tarafından kurtarılıp Göktürk soyunun devamını sağlar. Hatta bu ilginç mit neredeyse aynı şekilde Roma İmparatorluğu'nun kurucuları olan Remus ve Romulus kardeşlerin hikayesinde de geçer. İki kardeşi Tiber Nehri kenarlarında bir dişi kurt bulur ve bu iki savaşçı Roma'yı kurarlar. İlginç bir benzerlik. Fakat burada sıra dışı bir olası sembolizm daha var. Gökyüzüne büyük önem ve kutsiyet atfetmiş olan Türkler için son derece kutsal bir yıldız daha vardır. Meşhur Sirius. Hani tüm medeniyetlerin istisnasız en kutsal olarak gördüğü gökyüzündeki en parlak yıldız. Sirius takım yıldızı tarih boyunca büyük köpek olarak da bilinir ve Türklerde de büyük kurt olarak adlandırılır. Hatta Sirius'un adı da kurt yıldızıdır ve ilahi rehber ve koruyucu olarak görülür. İşte kimi araştırmacılar Türklerdeki bu kurttan türeyiş, kurt soyundan gelme inancının sembolik olarak anlatıldığı gibi bir kurdun yaralı bebeği kurtarıp onu büyütüp dil öğretmesi olarak değil, Türklerin bu yıldızdan gelenlerin soyundan olduğu yönündedir. İlginç bir iddia ama insanda merak uyandırmıyor da değil. Özellikle de tüm antik kültürlerde Sirius'un gökten gelen tanrıların evi olduğu inancı ve Kur'an'da bile Sirius'un ve kimilerine göre oradaki varlıkları işaret ederek Şira'nın da Rabbi Allah'tır diye vurgulanıyor olması. İşte bu gibi detaylar konuyu biraz daha derinleştiriyor. Ben zehri verdim, artık araştırması size kalmış. Bir diğer merak kabartan sembolizm ise Türklerdeki hayat ağacı kavramıdır. Bu sembolik ağaç aslında bize evrenin yapısını anlatmak için oluşturulmuş bir betimlemedir. Ağacın 3 ana bölümü vardır. Bunlardan ilki göğü, yani Tengri'nin evini temsil etmesi. İkincisi yeryüzünü, yani insanların diyarını temsil etmesi.
Üçüncüsü ise kökleri, yani yer altını, ölülerin ruhlar alemini temsil etmesidir. Bu kutsal ağaca olan saygıdan ötürü Türkler yeni bir yere göç ettiklerinde hemen oraya ağaçlar dikerek bölgenin ilahi olarak arınmasını sağlarlardı. Ormanlarda ihtiyaç dışında kesinlikle ağaç kesilmezdi ve bu kesim işlemi yapılırken de ağacın ruhu için şaman eşliğinde ayinler yapılırdı. Doğaya olan saygıda çok ince ve hoş detaylar bunlar. Fakat bu ağaç sembolizminin esas ilginç yanı karşımıza pek çok kadim inanışta da neredeyse aynı şekilde çıkar. Norse mitolojisinde Türklerin hayat ağacının aynısı karşımıza Yggdrasil olarak çıkar ve alemleri birbirine bağlayan bir yapı taşı olarak görünür. Kelt mitlerinde bu ağaca Kıran Bethat denilir ve yer alemi ile gök alemini birbirine bağlayan bir köprü olarak betimlenir. Kadim Mısır'da İşhet ağacı olarak karşımıza çıkar. Gökteki bölümü Tanrı'nın evidir ve ölülerin ruhları ile Tanrı'nın birleştiği bir yer olarak sembolize edilir. Hinduizm'de Kalpavrikşa'dır ve Tanrı'nın bahçesindeki kutsal bir dilek ağacıdır. Bolluk, bereket verir. İslam'da Sidretül Münteha, göklerde Allah katından önceki son sınırı gösteren bir ağaç olarak anlatılır. Şimdi yine sizi meraka sürüklemek için bir uç iddia daha söyleyeceğim. Antik mitlerin sembolik dillerini bir tık farklı incelediğimizde ağaç sembolizmi karşımıza soyların bir sembolü olarak da çıkar. Misal kök ölmüş atalarımızı sembolize ederken gövde şu an dünyadaki insanları, göklerdeki tepe ise göksel varlık soylarımızı temsil eder. İşte burası da deminki Sirius örneğinden sonra hevesinizi biraz daha arttırmak için verdiğim bir örnek. Hatta bu konunun çarpıcı detaylarına Adem ve Havva'nın cennetten kovulması videomda derinlemesine gireceğiz. Ama unutmayın, günümüzde bile soylarımızı soy ağacı benzetmesiyle sembolize ediyoruz. Bilinçaltında yatan kök kalıpları anlamak önemlidir. Tengri inancındaki temel sembolik kavramlardan sonra biraz da inancın felsefesi ve kuralları ile devam edelim. Tengricilik aslında genel olarak yaşamı ön plana alan, onu el üstünde tutan bir felsefeye sahiptir. Evrendeki her şey, suyundan dağına kadar, ağacından hayvanına, insanına kadar istisnasız her şey Tengri'nin bir yansıması, onun bir parçası olduğu için aynı derecede kutsiyete sahiptir ve bir denge içindedir. Bu kavramlar İye ve Tin olarak karşımıza çıkar. İye dediğimiz olguyu doğanın enerjisel, ruhani alanı gibi düşünebilirsiniz. Daha ziyade anlatımlar bunu doğal yerleri gözeten, kapsayan enerji, koruyucu güç diye nitelendirmişlerdir. Tin ise bireysel olarak her şeyin içindeki ruh, enerji diye geçer. Ağacın ruhu, kuşun ruhu ve insanın ruhu. Ve bu ruhlar, enerjiler evrensel olarak tamamen Tengri'nin parçasıdır ve ona bağlıdır. Bu sebepten istisnasız tüm canlılar aynı saygıyı, yaşam hakkını ve kutsiyeti hak eder. Bakın, kadın erkek ayrımı yapan dinleri, hayvanları aşağı gören, onları insan için yarattık diyen İbrahimi dinleri hep bir kenara koyun.
Yaratılmışlara saygı Tengri inancında zirve yapar. Öyle ki ihtiyacınızdan fazlasını doğadan almanız yasaktır. Bunu yaptığınızda da sizin için ruhunu veren, canını veren hayvanın arkasından dua okuyarak ona teşekkür edersiniz. Günümüzde bazı hırboların yaptığı gibi sofraya gelen eti tokatlayarak yemezsiniz. Sonuçta o hayvan siz yaşayasınız diye canını verdi. Saygı duyması gerek. İbrahimi dinlerde geçen tüm hayvanları insanlara boyun eğdirdik diyen ve çağlar boyunca hayvana olan, doğaya olan saygıyı bu gibi ayetler yüzünden silip atan dinlere göre milyon kat daha ilahi bir yaklaşım bence. Ve yeryüzündeki bütün hayvanlar, bütün kuşlar, bütün denizlerin balıkları sizin korkunuzdan ve dehşetinizden titreyip kaçacaklar. Onlar sizin elinize teslim edildiler. Yaşayan her şey size yiyecek olarak verilmiştir. Onlar görmezler mi ki kudretimizin yarattığı hayvanlardan kendileri için birçok şey yarattık da bunlara sahip bulunuyorlar. Onları kendileri için hizmete amade kıldık. Biniciliklerinden ve etlerinden yerler. Bunlarda onlar için daha nice faydalar ve içecekler vardır. Hala şükretmezler mi? İnsanoğlu nedir ki onu anasın? İnsanoğlu nedir ki onu dikkate alasın? Onu meleklerden biraz aşağı yarattın. Onu şan ve şeref tacıyla taçlandırdın. Ellerinin işlerini ona hükmettirdin. Her şeyi ayaklarının altına serdin. Bütün koyunları ve sığırları, yaban hayvanlarını da, göklerin kuşlarını, denizlerin balıklarını ve denizlerde kıpırdaşan her şeyi. Tengri inancı insanlar arasında da adaleti, eşitliği ve yardımı ön plana çıkararak bireysel anlamda kişinin İbrahimi dinler gibi cennete gitmek ya da cehennemden kaçınmak için bir şeyler yapmasını emretmez. Tam tersine öte alemi düşünmeden yargılama, ceza, ödül gibi kavramlara takılmadan bu hayatta kendisi ve bütün için en iyiyi, en doğruyu yapmayı tembihler. İşte bu vicdana dayanan inancın bir parçası olarak da Tengri inancında peygamber yoktur. Tengri insanlar arasında birisini sözcüsü olarak seçip ayrım yaratmaz. İnancın temel bir kitabı da yoktur. Çünkü değişen insan doğasının temel erdemler doğrultusunda her çağda bu yaklaşımı korumasını ister. Bakın bunlar çok derin felsefi yaklaşımlar. İnsanın değişken doğasını bilip temel erdemler çerçevesinde onun evrimleşmesine izin vererek inancı her daim dönemin şartlarına uygun hale getirmelerinin kapısını açmıştır. Aksi halde işte günümüzdeki sapık dincilerin kitaplardaki çelişkili ve net olmayan ayetleri kendi keyiflerine göre okuyup 4 tane kadınla evlenip sayısız cariye almak istemeleri gibi sorunlar doğar. Bu arada Tengri inancında evlilik de son derece kutsaldır. Çünkü evlenen insanların tinlerini yani ruhlarını paylaştıklarına, bu birleşimin bir sonraki nesle aktarıldığına inanılır. O sebepten eşlerin birbirini aldatması da çok büyük bir ayıp olarak görülür. Sayısız cariye fantazilerine izin verilmez. Aslında böyle bir kavram bile geçmez. Çünkü zaten bu inancın felsefesi kadın ve erkek haklarında büyük bir eşitliği savunduğu için toplumda bu yaklaşım bile yoktur.
İnancın kendi şeriatı yoktur. Biraz önce dediğim gibi değişen şartlara uyum sağlaması beklendiği için kanunların dinin erdemlerine uyan kişilerin oluşturacağı töre ile korunması sağlanır. Böylece 2000 yıl öncenin hayatında geçerli bir kanunun binlerce yıl sonra alakasız şekilde dayatılmasının da önüne geçilmiştir. Çünkü zaten erdem ve ahlak ile yetişen Türk neslinin töresine uyup o devirlerde de Tengri'nin bu temel erdem yaklaşımını töresiyle koruması beklenir. İnsanlar Tengri inancını ilk duyduklarında hemen çok tanrılı bir yapısı varmış gibi düşünüyorlar. Fakat bu paganizme karşı da Budizm'e karşı duyulan ön yargılar gibi hatalı bir yaklaşım. Tengri inanışında biraz önce dediğim gibi ana kuşatıcı güç Tengri'dir. Kimi Türk boylarında bu gök tengri diye de geçer, kimilerinde kök tengri diye de geçer. Bu güç, bu varlık, bu yaratıcı bütün varoluşun bütünüdür. Her şey onun parçasıdır ve her şey ondan gelip ona döner. Bence bunu en güzel ifade eden sözlerden birisi de Bilge Kağan yazıtlarında geçen şu söz. Zamanı Tengri yaşar, insanoğlu hep ölmek için doğmuştur. Bu kozmik yaratılışın bir unsuru olarak da Tengri yarattıklarının işlerine müdahale eden bir yaratıcı değildir. Düzen ondan oluşmuştur ve nihayetinde ona varacaktır. İbrahim'i dinler gibi gökyüzünde tahtında oturup sizi onun dayattığı kurallara uymadığınız için cehenneme atıp irin içirip derinizi yüzmez. Ya da o kurallara uydunuz diye sizi cennette şarap eşliğinde bakire kızların arasına alem yapmaya göndermez. Ayetlerimizi inkar edenleri ateşe atacağız. Derileri yanıp piştikçe azabı tatmaları için derilerini başka derilerle değiştireceğiz. Şüphesiz Allah mutlak güç sahibidir, hüküm ve hikmet sahibidir. O da Tanrı'nın gazabının şarabından boşaltılmış olarak Tanrı'nın öfke kasesinden içecektir. Kutsal meleklerin ve kuzunun önünde ateş ve kükürtle işkence görecekler. Çektikleri işkencelerin dumanı sonsuza dek yükselecek. Canavara ve onun heykeline tapanlar ve onun adının işaretini kabul edenler gece gündüz rahat yüzü görmeyecekler. Tengri bunlardan daha ziyade size daha önce de bahsettiğim gibi günümüzde kuantum alan teorisi denilen her şeyi saran, her şeyi var eden, bu varoluşunda aynı zamanda hem yaratıcı hem de parçası olan bir idrak ötesindeki varlık olarak betimlenir. Yani aslında çoğunuzun inandığı doğmamış, doğrulmamış, öncesi ve sonrası olmayan, esas boyutların ötesinde hepsini kuşatan kadiri mutlak yaratıcı inancıdır. Bu esnada insanın başına gelecek her şey onun seçimlerinin sonucu olarak ya da doğanın dengesini bozduğu için, erdemlerden uzaklaştığı için başına gelen şeyler olacaktır. Ve bunun cezasını da ödülünü de kendisi kendisine verecektir. Kusursuz bir özgür irade saygısı. Size hep diyorum ya, İbrahimi dinlerin kitaplarının hepsinde ama hepsinde yaratıcı sürekli olarak insanlara müdahale eder. Asar, keser, ceza verir, ödül verir, gider meleklerini yollar, kavimleri helak eder, Tevrat'taki gibi milletin toprağını alır, başkasına verir ve bu müdahaleleri insani duygular ve hırslar ile yapar. Size bu tezatı daha önce açıklamıştım.
Sizce gerçekten evreni yaratan, özgür iradeyi veren bir varlık sürekli müdahale mi eder, yoksa yarattıklarının özgür iradeyle kendi yollarını o veya bu şekilde bulmalarını mı bekler? Müdahale eder diyen kişiler hiçbir dinin öz felsefesini zerre anlamamış demektir. Çünkü en ufak bir müdahale özgür iradeyi bitirir. Yaratılışın tüm düzenini mahveder. Bunu unutmayın. Ve inanan kişilerin de inancını yıkar. Çünkü şu soruyu sormanıza sebep olur. Madem önceden müdahale ediyordu, şimdi niye etmiyor? Ve kalplerinden geçen o kadiri mutlak yaratıcı imajını kitaplarda açıp okuduklarında göremedikleri için dinden çıkıyorlar. Bugünümüzde çok büyük bir sorun haline geldi ve daha da büyüyerek devam edecek. Ve şahsen ben bunu istemem. Çünkü bence inanç önemlidir. İşte Tengri inancında bu esas varlığın dışında bazı ruhlardan da bahsedilir. Ama burada yanlış anlaşılan olay şu. Bunlar birer varlık olarak değil, aslında kavram olarak anlatılırlar. Aradan geçen binlerce seneden sonra bunlar biraz daha karakterize olmuşlardır. İşte insanlar burada hataya düşüp Tengri inancı çok tanrılı bir din sanıyorlar. Misal, kuş formunda sembolize edilen bereket ruhu Umay, çocukların koruyucu tanrıçası olarak adlandırılır ve yeni doğan anne ile çocuğunu korur. Erlik, yeraltı dünyasının hakimidir. Aynı zamanda hastalık ve felaketlerin kaynağıdır. Şimdi burada işte dinin evrimini ele almamız lazım. Çünkü Tengri inancının karşımıza ilk çıktığı M.Ö. 2500 yıllarda aslında bu ara figürler bulunmaz. Aradan geçen 1500 yıldan sonra ilk kez Umay'dan bahsedildiğini görürüz. Burada işte paganizm ve şamanizm dokunuşları ile diğer mitolojik tanrısal inançların Tengri dinine girişini görüyoruz. İnsanlar o dönemler çözemedikleri temel olayları ara kavramlar, ara ruhlar ile ilişkilendirmeye başlamışlar. Ve erlik gibi, ot ana gibi, albastı gibi farklı inanışlara ait motifler Türk inancına girmeye başlamış. Bu son derece normal çünkü göçebe bir halktan bahsediyoruz. Sürekli hareket halinde oldukları için pek çok milletten, halktan çeşitli sembolleri almışlar. Fakat buna rağmen yine az dallanıp budaklanmış. Yunan mitleri gibi olsaydı video sabaha kadar bunları anlatmakla geçerdi. İşte insanın olduğu her yerde inanç özünde ne kadar net, ne kadar saf ve mantığa dayalı olursa olsun insanların putperest doğası bir şekilde devreye giriyor ve elle tutulur, gözle görülür ya da en azından hayal edilebilir, insanlaştırılabilir varlıkları tasarlamaya başlıyor. Ve bu sembolik eklemeler de zamanla dinlerin karma karışık bir hale dönmesine sebep oluyor. Tengri inancı da deminki örnekte gördüğünüz gibi bunlardan biraz nasibini almış ne yazık ki. Fakat genel hatlarıyla gerçekten özü son derece sade, son derece kapsayıcı ve eşitlikçi bir inanış. Şimdi aranızda şu soruyu soranlar olabilir. Ya arkadaş, bu kadar net bir dinimiz varken ve bunu binlerce sene özümsemişken bize ne oldu da bu dini bırakıp İslam'a geçtik? Bunun sebebi neydi? Çok güzel bir soru. Fakat cevabı ne yazık ki o kadar güzel değil.
Muhammed Peygamber'in ölümünden sonra halifelerin birbirine düşmesi ve Emevilerin sahneye çıkarak çoğunu öldürtmesinin ardından İslam'ın kimilerinin düşündüğü eski barış dini konsepti tamamen bitmiştir. Ben şahsen buna hiçbir zaman inanmadım ve size hem Kur'an hem İslam videosunda da bunun örneklerini verdim. İslam dünyası Muhammed Peygamber'in ölümünden sonra katı bir şekilde din Allah'ın oluncaya kadar savaşın ayeti ile hareket etmiştir. Halifeler döneminde bile çatışmalar gırla gitmiş. Emevi Abbasi döneminin derinliklerine girersek oho neler neler. Ki buna peygamber soyunun katli de dahil. Bu aslında tarihsel olarak baktığımızda şaşılacak bir şey değil. Dünya o zamanlar öyle işliyordu. Ben açıkçası bunu yadırgamıyorum. Ben sadece bunu açık açık dile getirmekten çekinen ve peygamberden sonra İslam davet ile, barış ile yayıldı diyen iki yüzlü tiplere inanmayın diye söylüyorum. Çünkü İslam'ın gerçekten davet ile yayıldığı yerler olduğu gibi sert şekilde kılıçla da yayıldığı yerler de oldu. Ve bu olaylar o dönemin dünyası için normaldi. Bunu yumuşatmaya ya da tam tersi abartarak İslam kan dinidir demeye gerek yok. Devletler her daim dinleri kullanarak asıp kesmişler. Her zaman her yerde esas sorun insan. İşte özellikle Emeviler işleri abartarak agresif ırkçı ve baskıcı yayılma politikası ile çevrelerine seferler düzenlemeye başlarlar ve Orta Asya'da hedeflerin arasında yer almaktadır. 705-715 senesi arasında Kuteybe bin Müslim'in yaptığı Maveraun Nehir seferleri ile Buhara gibi, Semerkant gibi kültürün ve ticaretin beşiği olan pek çok Türk şehri ele geçirilmiştir. Ve bu esnada bölgede direnen Türk halkları büyük kıyıma uğramıştır. Bununla ilgili daha detaylı bilgiye açıklamadaki kaynaklardan ulaşabilirsiniz. Şimdi burada şundan bahsetmek istiyorum. Savaş zaten lanet bir şey, ona bir lafım yok. Ama hangi milletin tarihine bakarsak bakalım, kimi zamanlar bu işi abartarak büyük kıyımlar yaptıklarını görürüz. Bu istisnasız her millette olan bir durum. O yüzden size şimdi bunları anlatıp anlatıp işte Araplar bizi şöyle kesti, Çinliler böyle öldürdü filan demeyeceğim. Çünkü aynı hikayelerin benzerleri bizim tarihimizde de var. O yüzden tek taraflı anlatmak ikiyüzlülük olur. Benim burada anlatacağım şeyleri anlatmamın sebebi televizyona çıkıp koltuğa yayıla yayıla Türkler İslam'a davetle geçti, seve seve geçti, kucak açarak geçti diyen tiplerin iki yüzlülüğünü göstermek ki ne yazık ki aralarında beni çok şaşırtan isimler de var. Kimse, hele ki Türkler gibi savaşmayı seven bir millet 3000 yıllık inancını seve seve yılbaşına girer gibi 3, 2, 1 hadi Müslüman olduk diye bırakmaz arkadaşlar. Azıcık mantıklı olalım. Bunun tabii ki arkasında büyük kıyımlar ve kan olacağını, daha da önemlisi menfaat olacağını tahmin etmeniz gerekir. İşte şimdi o konuları biraz ele alacağız.
Deminki saydığım büyük şehirlerin kaybedilmesiyle kültürel merkezler büyük darbe alır. Ve unutmayın, bir milleti asimile etmenin ilk kuralı tarihini, kültürünü ve geçmiş bilgisini silmektir. Unutmayın diyorum çünkü tarih tekerrür etmekte. Neyse. Bahsettiğimiz yıllar zaten Türklerin gücünün zirvesinden uzak olduğu dönemler ve zorluklar çekiliyordu. Bir de üstüne bu ana şehirler düşmeye başlayınca halkta bir çözülme olur. Savaşlarla dolu geçen senelerden sonra 751 yılında Abbasiler Orta Asya'da İslam hakimiyetini kurmak için Çinlilere karşı Talas Savaşı'nı başlatırlar. Bu savaşta bazı Türk boyları da Abbasilerin safında yer almıştır ve kazanılan zafer ile birlikte hem Orta Asya'da Çin hakimiyeti kırılmış hem de Türkler Araplar ile ilişkilerini geliştirmişlerdir. Özellikle Karlukluların Abbasileri desteklemesi ve sonrasında gelişen ticari, kültürel ilişkiler ile zor dönemleri bolluk ile geçirmeleri diğer Türk boylarının da bu ticaret ağına dahil olma isteğini arttırmış ve kültürel paylaşımlar artmaya başlamıştır. Bunun üzerine Abbasiler potansiyeli görürler ve bölgeye hakim olan, ilişkilerinin iyi olduğu Türk boylarını ordularının yönetiminde önemli rol oynayacak şekilde konumlarlar. Çok zekice bir hamle. Böylece savaşçı kültürden gelen Türkler yanlarında omuz omuza çarpıştıkları Müslümanlar ile bağ kurmaya başlarlar. Bu olaylar iki günde oldu filan zannetmeyin. Kuteybe'nin yıkımından Karahanlıların İslam kabulüyle tarihsel anlamda artık Türklerin İslam ile anılması arasında 200 küsür sene var. Kısa bir zaman değil. İşte bu geçen 200 senede İslam'ın özellikle eski Tengri dininin öğretilerinden kopmuş ya da inancını unutmuş boylar arasında yayılması ile Türklerin yaşadığı coğrafyada kurulan camiler ve medreseler ile İslam'ın tanıtılmasıyla ve bu esnada İslam'a geçen boyların ya da grupların desteklenip, güçlenip diğerleri üzerinde hakimiyet kurmalarıyla İslamiyet adım adım kimi zaman kılıçla çatışmayla, kimi zaman da politik taktikler ile Türkler arasında yayılır. Direncin hafif olmasının sebebi ise dediğim gibi hem Türklerin eski güçlerinde olmamaları hem de eski inanış bilgilerini unuttukları için yeni bilgiye hızlı empoze olmalarıdır. Hem de her iki dinin de temelde tek bir yaratıcıya dayanmasıdır. Ve tabii ki her daim insanın esas tapındığı şey olan paranın tatlılığıdır. Nitekim İbn Fadlan gibi tarihçiler notlarında İslam'ı ilk kabul edenlerin genelde tüccarlar olduğunu bize göstermiştir. İnsan doğası asla değişmez. Tam da bu sebepten Amerika'da In God We Trust yazısı, yani Tanrı'ya güveniriz lafı ülkenin esas kalbi olan resmi evraklarda değil de doların üzerinde yazmaktadır. Bunu da unutmayın. Nitekim Karahanlılar gibi döneminin büyük bir gücünün Müslümanlığı seçmesiyle takip eden senelerde Alparslan'ın Malazgirt Savaşı ile Anadolu'nun kapılarını açması ile Ahmet Yesevi gibi tasavvuf ehlinin öğretilerinin yayılması ile İslam Türkler arasında artık temel dine dönüşmüş ve Müslüman Anadolu kavramı doğmuştur.
Tengricilik de geçen yüzyıllarda unutulup gitmiştir. Toplamda neredeyse 300 yıl süren bir süreç bu şekilde olmuş. İçinde kılıç da kan da var, içinde para menfaat de var, içinde gerçekten arzu ederek İslam'a geçmek de var. O yüzden Türkler tamamen kılıç zoru ile geçti demek de yanlış, seve seve geçti demek de yanlış. Sonuçta Tengri inancının da en önemli felsefelerinde belirttiği gibi Tengri herkese özgür irade vermiş ve seçimlerinin sonuçlarını bu dünyada iyi ya da kötü olarak yaşamalarını sağlamış. İnsanlara Tengriciliği seçti ya da İslam'ı seçti diye laf söylemek kimseye düşmez. Herkesin inancı kendisini ilgilendirir. Yeter ki birbirimize karşı saygılı olalım. Nihayetinde hepsi yapılan tüm insan müdahalesine rağmen aslında özünde tek yaratıcıya olan inancı savunan dinler. Tengri inancı biteli yüzyıllar geçmiş olsa da özellikle son dönemlerde Türk devletlerinde yeniden popüler hale gelmeye başladığı görülmekte. Zaten inanç tamamen bitti sanıyoruz ama kültürümüzde o kadar izi var ki farkında olmadan o adetleri yaşatıyoruz. Ağaçlara çaput bağlamak, gidenin arkasından su dökmek, nazar boncuğu, kurşun döktürme gibi pek çok adet Tengri inancına ait adetlerimiz. Özellikle İbrahimi dinlerin günümüzdeki yozlaşmış halleri, dinin bayrak taşıyıcısı olan ülkelerin hem kendi içlerinde hem birbirleriyle olan bitmez savaşları, dinlerin mezheplere bölünüp darmadağın olması gibi pek çok unsur daha öze odaklanmış, daha net olan Tengri inancına yönelimi arttırmakta. Biraz önce de dediğim gibi dininiz sizin yolunuzdur. İstediğinizi seçmekte özgürsünüz. Bu sizin en temel hakkınız. Mesela özünde İslamiyet de bunu Kur'an'da anlatır. Evet, din Allah'ın oluncaya kadar savaşın der. Ama aynı zamanda dinde zorlama yoktur. Senin dinin sana, benim dinim bana felsefesini de bize gösterir. Diyorum ya işte insan müdahalesiyle kitabın içinde çok fazla çelişki üretmişler. Fakat ne yazık ki İslam dünyası Kur'an'la değil hadislerle yönetildiği için dininden döneni öldürün hadisi, kim İslam'ı kabul etmezse onu öldürün hadisi gibi peygamberden 200 sene sonra yaşamış Buhari ve Müslim gibi adamların hadisleri sanki Allah'ın emri gibi benimsenir ve İslam'ın tamamen savaş ve baskıya yönelmesine sebep olur. İşte Tengri dininin bir kitap göndermemesinin en güzel yanı bu. Açıkçası ben esas yaratıcının da Kur'an diye, İncil diye, Tevrat diye bir kitap gönderdiğini düşünmüyorum. Bunun da nedenini size geçen yaptığım peygamberler ve kitapları videosunda anlattım. Kitapların sorunu işte bu. Aradan geçen binlerce senede kim bilir kimler nasıl manipüle etti, nasıl kendi çıkarı için kullandı. Baksanıza en basit örnek. Nisa suresini okuyorsunuz, bir çeviride kadını döv diyor, diğerinde medenice ayrıl diyor. İşine gelen toplulukta bunu işine geldiği gibi çevirip ortalıkta at koşturuyor. İşte bu yüzden dinin bir kitabı olamaz, olmamalı. Dinin bir peygamberi de olamaz ve olmamalı. Çünkü insanlar putperest tabiatları ile onları yozlaştırırlar, onlara tapınırlar ve her zamanki gibi yoldan çıkarlar. Bu sebepten erdemi, ahlakı, vicdanı temel alan inanış modeli felsefesi daha doğrudur. Bunu da töre ile korudun mu yozlaşmanın önüne geçersin.
Ben şahsen Tengri inancının sade mesajı karşısında çok etkilendim. Son derece hoş ve öz bir yaklaşım. Açıkçası videoyu yapmadan önce çok daha karmaşık alt başlıkları ve felsefesi olan bir din olduğunu düşünüyordum. Ama tam tersi son derece net ve mantıklı. İleride dinlerin sembolik ağırlıklı dinlerden felsefi inanışlara evrileceği artık görünen bir gerçek. Kim bilir, belki binlerce yıl öncesinin kadim Türk inanışı tekrardan uykusundan uyanır ve yayılır. Fakat inancınız ne olursa olsun, ister Tengri, ister İslam, ister Yahudi, ister Hindu fark etmez. Erdemli bir insan olmak, vicdanlı bir insan olmak, dürüst bir insan olmak, size yapılmasını istemeyeceğiniz şeyleri başkasına yapmayan bir insan olmak tek gerçektir. Bunu sakın unutmayalım. Tengri'nin öğretisinde olduğu gibi yaratılmış her şeyin bir ruhu, bir önemi olduğunu idrak edip hepimizin bu varoluşta eşit haklarımız olduğunu ve doğanın da ve içinde yaşayan canlıların da bizimle aynı yaşam hakkına sahip olduklarını benimseyelim. Böylece gerçekten kardeşlik ve barış içinde, doğa ile uyumlu bir şekilde yaşamayı başarabiliriz. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Umarım bu tarz içerikler günümüzde yolunu bulmaya çalışan insanlara en azından temel inanış felsefelerini incelemeleri için bir merak, bir heves veriyordur. Dinler Tarihi serisi yeni bölümleriyle yakında devam edecek. Takipte kalmaya devam edin. Videoları çevrenizle paylaşarak ve kanala abone olup Gerçeği Bul'a destek vermeyi de lütfen unutmayın. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.